Millet sadece benim çektiğim bu odada 24 kalmaca değil. Ben burada resmen 5 saat kalacağım. Şimdi kamerayı bir yere koymadım ben. O yüzden biraz beni bekleyin. Oh, kapattım. Bir saniye. Resmen daha 23 dakikada durdurmuşum. Bu saçma geliyor oldukça. Aklıma çok güzel planlar. Evet. Bir saati hiç konuşmadan doldurabilirim. Artık kristal ışığı açmasını ve kameramı koyabilir misin diye sözleştim. O da tamam dedi. Ve şimdi bu kale ve bu dairenin içinden çıktım. Bunun içinden de çıkmayacağım. Daraltmadan buraya gireceğim. Anlaşıldı. Ben gidiyorum. Geliyorum. Bu YouTube olma işi kolaymış. Benim olacak da duramdan kolay geliyor. Tabii. 24 6 saat orada kalmaca varsa ben de burada 5 saat kalmaca oynuyorsam niye bu kadar saçmalıyorum ki? 5 saat olmasa da 20 saat olsun. 20 saat daha değişik olurdu. Bir saat olmuş mu? Aa, göremiyorum. Evet, bir saat dolmuş. Çok kazdım var.
Ben orayı bulamıyorum.
Oh, bir
Bulamıyorum. Babamın için. Babam yapar babam.
Bir kere yapmıştı sanki.
Ne?
5 saat doldu mu?
Yapmıştı ama o kayıp.
Hayır, daha 2 saat doldu ve ben bayağı sıkmaya başladım. 2 saat daraltıyorum. Beni görmeniz için hepinize bir saniye. Çıkmayayım. Merdivene dokunabilirim. Şimdilik bir şey yapmam gerek. Artık kristal gene buraya koymasını istedim ve koydu. Ben kamerayı tutacak diye.
Ne?
Bana o tatlıdan koyar mısın?
İnsanlar geçiyor.
Tatlı mı? Tatlı tatlı.
Değiyorum. Değmiyor.
Gerçekten bozulmuş.
Artık şapkamı çıkarttım. Niye derseniz kel değilim. Çünkü gençlik halimde böyle bir video çekmeye hiç kararlı değilim. O video çektikten sonra ben hiç saçımı kestirdiğim video gördünüz mü? Yok, görmediniz. Şapkayı gördüm. Şapkayı diğer odaya attım. Eyvah. Siz görmediniz. İnsanlar hale geçiyor.
Buna
Ve saat dolsun. Son 2 saat. Bir şey bulmadım. Yalan. Buralardaki daha iyi oluyordu ama ben bu çemberin içinde mahsur kaldım. Ayağa kaldım. Beni görebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz çünkü bu kamera en iyi kamera.
Çocuklar, ben bir ilaç içeceğim.
Farkın canı çekin canı.
Biraz ilaç içeceğim, biraz yatacağım, tamam mı?
No, no, no. İstediğin kadar al, çok var. Dur dur dur. Bir şey bakmalıyım.
Kriz kısıyor. Dans ediyor.
Ay ay ay. O piti. O piti. Karamela sepet.
Benimle dalga geçiyor.
Terazi lastik. Jimnastik. Biz size geldik.
Sakalım ve 4 saat.
Diklendik. Hamama gittik.
Son bir saatim kaldı.
Temizlendik. Dik dik dik.
Çok az. Ve 5 saatte buranın içinde kaldım. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın.